Merhaba arkadaşlar. Benim kafeme hoş geldiniz. Bakalım bugün kim gelecek? <gasps> Bu ses nereden geliyor?
Acıktım.
Gidip bakayım.
Çok acıktım.
Ha, merhaba Bay Ejderha.
Merhaba.
Ne istersiniz?
Her şey. Et, tatlı, meyve, salata. Her şey.
Tamam. Şimdi her şeyi yapacağım. İlk önce salata yapacağım. Bakalım ne var? Sebzelerden çok var. Hemen salata yapıyorum. Mısır, havuç, kavun, soğan, patlıcan, marul, salata ve yumurta.
Acıktım.
Hemen hemen geliyorum.
Çok acıktım.
Geldim geldim.
Yemek.
Tuz, zeytinyağı ve salata.
Et nerede?
Ah tamam, şimdi geliyor. Salatayı şimdi et hazırlamak lazım. Bakalım ne var? Tavuk var, et var, balık var, sosis var ve tavuk. Pardon, ejderha. Ben balığı ve tavuğu nasıl pişireceğim?
Tabii ki de mangalla.
Beş dakikada oluyor. Hah, mangal burada. Mangal tavuğu çok çabuk pişirecek. Tamam.
Et nerede?
Tamam, her şey çabuk geliyor.
Acıktım, çok acıktım.
Geldi.
Evet. Ben daha pişmiş istiyorum.
O zaman beş dakika daha pişireceğim.
Yok gerekmez, ben kendim yapacağım. Hmm, muhteşem oldu.
Çok çabuk pişirmişsiniz. Tatlı ister misiniz?
Evet.
Ejderha tatlı istedi. Hah, dün pasta yapmıştım. Nerede? Hah, burada. Sadece bir parçasını yemişler ama bir şey olmaz.
Tatlı nerede?
Ah, burada.
Oh, tatlı çok severim.
Ah, umarım ejderha çok, her şeyi çok sevdi. Görüşürüz arkadaşlar.